Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce <laughs> videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Şimdi dükkandayız yine, İstanbul'dan bazı malzemeler getirdik.
Dün ben bahsetmiştim Fatih abi İstanbul'da birçok işi halledecek diye ve Fatih abi geldi.
Arkadaşlar şimdi yemlerimiz geldi. Biliyorsunuz biz uzunca bir süre Sadova yemi denedik. Ee, Sadova yemin verim artışıyla alakalı C P ile değerlendirdiğimizde ekstra bir verim artışı görmemiştik. Bunu zaten videolarımızda açık açık bahsetmiştik. Şimdi e, niye Sadova aldık? Sadova'nın gezen tavuk olarak beslediğimiz tavuklardaki yumurta lezzetine etkisinden dolayı Sadova yem aldık. Bir de yüzde yüz bitkisel olmasından kaynaklı. En büyük sıkıntımız yemi bulamıyorduk. Her gün fiyat değişiyordu. Böyle sıkıntılar vardı. Artık bayilik aldığımız için bunları biraz sabitleyebileceğiz ve devamlı yemimiz olacak. Bu çevredeki arkadaşlara da böyle bir hizmet sunmuş olacağız. O yüzden Sadova yem, bakın arkadaşlar, başlangıç için bile elli altmış çuval arası bir yem getirdik.
Bu arada benim dünkü videomu izledin mi? Bu yemlerle ilgili çektiğim.
İzledim.
He tamam. <laughs>
Aha, izledim izledim. Sen peki şu an ne yaptın video? O yüzden dostlar şimdi Sadova yemi dükkanda bulunduracağız. Bu bölgede Sadova yem bulamıyoruz. Pamukova yolundan alıyorduk. Artık Kocaeli bölgesinde herkesi bekleriz. Yani e, iddialı da fiyatlarımız var. Doğru mu İbrahim?
Evet. Fiyatlarımız makul.
Fiyatlarımız güzel. Şimdi akvaryum malzemeleri gelmeye başladı. Bakın böyle mercanlar, süsler. Bunları şimdi kendi akvaryumumuz için dostlar bir tane akvaryum kuracağız. Böyle görsel, içine kendi balıklarımızı koyacağımız. O malzemeleri getirdik. Isıtıcısını getirdik. Bakın şöyle bir ısıtıcımız var. Şimdi İstanbul'dan neler geldi? Şöyle arabaya doğru gidelim.
Gidelim. Elektrik malzemeleri geldi.
Aynen, elektrik malzemeleri geldi. Tavuk ekipmanları ile ilgili birkaç numune almıştım.
Ha onlar da geldi değil mi?
Yani birkaç tane numune aldım. Hani kaliteyi görmek için kendimiz bir gidip baktım dostlar. Gazi Osman Paşa'ya kadar gittim. Bayağı bir yer gezdim. Şimdi şunu bir alalım. Bunda armatürlerimiz var. Şöyle şunu atalım dükkana.
Evet. Ben de şuradan alabileceğim bir şeyler. Şu kablolardan. Evet, arabanın içi de dolu.
Şeyden de bahsedelim. Elektrik malzemelerini Perpa'dan aldık. Sadece elektrik malzemesi olarak düşünmeyin dostlar. Mesela bakın data kablosu, güvenlik kamerası falan her şeyi, bütün sistemi kuruyoruz başta. Bir daha uğraşmama adına. Bunların tamamını Perpa'dan aldık.
Perpa İstanbul'daki büyük bir toptancı sitesi bildiğim kadarıyla.
Evet, on üç katlı bir site. Büyük bir iş gibi düşünebilirsiniz. Burada genelde perakende satış pek yok. Biz devamlı inşaat işi, taahhüt işi yaptığımız için orada tanıdıklarımız var. Ee, Asos Elektrik, devamlı çalıştığım firma sağ olsun. Orada bize yardımcı oldu.
Sağ olsun. Ona da buradan teşekkür ederiz.
Şimdi orada viyoller de görüyorum tavukçulukla ilgili.
Aynen. Şimdi burada bizim kamera sistemlerimiz var. I P kameralar. İnternetten izleyebileceğiz. İbrahim ben dükkandayken merak ettiğinde açıp izleyecek.
<laughs>
Burada hız anahtarımız var. Fanımız çok güçlü bir fan. İhtiyaca göre hız anahtarı kullanacağız. Buradan ayarlayacağız fan hızını. Ona göre bunu kullanacağız. Gayet profesyonel bir sistem kuruyoruz arkadaşlar.
Evet.
Her yere kurduğumuz için bu sistemi kendi dükkanımıza kurmazsak olmazdı. Bakın şöyle led armatürlerimiz var. Dükkanı tamamen bunlarla aydınlatacağız. Şöyle gösterelim bir tane dışarıdayken. Bakın şöyle led armatürler olacak.
Bunların uzunluğu ne kadar?
yüz yirmi santim yaklaşık dükkana otuz üç tane, otuz iki tane bunlardan takacağız. Diğer kolinin içinde de bunlardan vardı.
Dükkan ışıl ışıl olacak muhtemelen.
Aynen. Ay. Bu arada dostlar, ben diğer Corolla ile gitmiştim. Ona sığmadığı için babamın arabayla geldim.
<laughs> Emanet arabayla.
Aynen, pick-up çünkü buradaydı. Şimdi tekrar İstanbul'a döneceğim. Bu ara biraz İstanbul hareketimiz fazla olacak dükkan kuruluşuyla alakalı.
Şuradan ben de yardımcı olayım.
Şimdi arkadaşlara şöyle bir avantajı da olacak bu işin. Şimdi mesela ana kucağı yapmak isteyenlere artık profesyonel ekipmanlar da sunacağız. Biz bunları denemiş olacağız dostlar, siz göreceksiniz. Bunlar kablo kanalları bu arada. Kablolar böyle ortadan gitmemesi için bu kablo kanallarıyla gidecek. Şunları atalım.
Şuradan tutabileceğim bir şey yok. Fatih abi çalışsın. Hep biz mi taşıyacağız arkadaşlar? <laughs> Şuradan tutabileceğim bir şeye baktım da dedim yok. Hep biz mi çalışacağız dedim. Dur onu da ben alayım.
Tamam tamam bırak.
Fatih abi taşıyor şu an. Bakın arkadaşlar burada şu viyollerden falan da geldi. Büyük makine için kaz viyolü, kaz çıkımı da yapacağımız için şu kaz çıkım viyollerini de aldık.
Şimdi bizim büyük Şimdi bu bizim büyük makineye uyumlu kaz viyolü. Biliyorsunuz dostlar, kaz yumurtası da çıkaracağız.
Çıkımcılık yapacağımız için bunlara ihtiyacımız olacaktı.
Bu da elli dörtlü normal bizim makinede kullandığımız viyol. Bunu özellikle aldığım el yapımı kuluçka makinesi yapmak isteyen arkadaşlara bunları sahiplendireceğiz. Yani satışını yapacağız. El yapımı kuluçka makinesi için de bazı malzemelerimiz olacak her ne kadar.
Bunlar şu an sadece denemelik.
Evet, bunların
Ürünlerin kalitesini görmek amacıyla.
aynen öyle.
Onu da al abi.
Şunu da alayım. Sen bagajı kapat geleyim ben. Başka bir şey kalmadı. Asıl sürpriz kucağımda.
Evet, içinden ne çıkacak?
Şu kapımızı da kapatayım.
Aynen.
Videomuz bölünmesin.
Yankımız zaten dükkanda oldukça azalmaya başladı. Şimdi dediğim gibi bu elli dörtlük yumurta viyolü. Bunun bıldırcın viyolü var, bir de sülün viyolü var. Bıldırcında bu sayı aynı ebatta yüz seksenlere kadar çıkıyor. İ B A iki yüz on altı kullandığım makinedeki viyol. Bu bizim e, bin iki yüz seksen gelişim üç yüz yirmi çıkım makinede kullandığımız büyük sepet iki tane koyuyorduk ya. Bundan iki tane koyduğumuzda kaz viyolü. Niye böyle bir şey aldık? Normalde çıtalı ayarlayabiliyoruz. Ama bunun şöyle bir güzelliği var. Kaz yumurtalarını günlük iki kere dışarı çıkarıp çevirmemiz ve soğutmamız gerekiyor. Biz sizin kaz yumurtalarınızı aldığımızda bunu yapacağız. Kendi yumurtalarımızda yapmadık, çıktı. Ama sonuçta bir emanet yumurta alıyoruz. Direkt bu viyolü özellikle aldık ki
Tabii. Bu kaçlık olarak geçiyor peki?
kırklık.
kırk tane kaz yumurtasını direktman buna koyabiliyoruz.
Evet. Aynen. Bunu alacağız dışarı. Makinenin ayarını da bozmamış olacağız. Alacağız. Dışarıda bunları çevireceğiz. Orada soğumuş olacak.
Aynen.
Makinenin içerisine koyduğumuz suyla da nemlendirmesini yapıp tekrar makineye koyacağız. Şimdi dostlar burada işte elektrik malzemelerimiz var yine. Ama asıl olayımız şu. Burada dübellerimiz, uzatmalarımız, sağ olsunlar beni hiçbir yere göndermemek için hepsini ayarladılar orada. Normalde montajına da geleceklerdi arkadaşlar ama e, şunu içeride deneyeceğiz. İçeride anlatacağım.
Şu da bu arada plastik gübre tavası.
Gübre tavası. Nasıl kalitesi?
İstersen. Ben beğendim. Şimdi Çimuka'nın da bu şeylerini kullandığım için hatta bir yok.
Bu onda da böyle miydi?
O Çimuka'nınkilerde şu şeyler yok, aralar. Hatta böyle eğimleniyordu tabii.
Daha çok esniyordu.
Şimdi bunu o yüzden şöyle elimle şöyle yaptım. Bu biraz daha sıkı yani, böyle şeritler olduğu için sanırım.
O zaman biz şimdi ana kucaklarında dostlar bunu kullanmayı düşünüyoruz. Bunu alma sebebimiz o. Şimdi e, ana kucağı yaptırıyoruz Burhan'a. Burhan'cığım biz malzemeyi beğendik, bunu kullanabiliriz. Bunun ölçülerini Burhan'la paylaşacağım. Ona göre e, ana kucakları yapılacaktı. Şuradan tutup çekiyoruz herhalde bunu.
Hı hı, aynen.
Yani gayet güzel, ben beğendim. Yani ana kucağı yapacak arkadaşlara da hazır mesela diyelim ki kaç para bu? Cimuka'da herhalde yetmiş beş seksen lira mı?
O civarda.
Ee,
Gerçi yakın zamanda bakmadım ama o, o civardadır yani.
şimdi mesela biz de bunu bir fiyatını değerlendireceğiz. Numunesini aldık. Diyelim ki altmış beş lira mı? Size bunu altmış beş liraya arkadaşlar kargo ile gönderebileceğiz.
Aynen öyle.
Yani güzel bir malzeme.
Yani şöyle, ben Çimuka'yı direkt kullandığım için net söylüyorum. Şu aradaki çıtalar yoktu. Yani şöyle eğimlenme yapıyordu. Gübreyi çıkarttığınız zaman böyle plastik yamuluyordu. Tabii kullanınca göreceğiz. Daha detaylı yorum yapabileceğiz.
Bunları çok özel bir yerden aldım, söylemeyeceğim tabii ki. Yani e, çok değişik yerlere gittim. E, oralardan bu numuneleri topladım. Dün çok ciddi kilometre yaptım İstanbul trafiğinde. İbrahim zaten videosunda bahsediyor.
Aynen.
Şimdi gidelim içeri. Bu elimdeki siyah kutu nedir? Ana burada büyük makinamızın bir yönü yok ama.
Şu kaz yolunu getireyim.
Getir.
Evet arkadaşlar, sürprizlerle dolu bir gün. Şunu alalım.
Şimdi birçok arkadaşımız döl kontrolünde dediler ki döl kontrolünü işte profesyonel firmalardaki gibi yapın, şöyle yapın, böyle yapın, onu yapın, bunu yapın.
Allah.
Alın yaptık arkadaşlar. Şimdi İbrahim'le beraber
Şurada iki tane yumurta var. Onları bir atalım mı? Nasıl gözüküyor?
İbra- <laughs> İbrahim'le beraber alacağız sepeti, bir kişi bir koyacak buraya. Hemen üstünden yumurtaları toplayacağız dostlar.
Boşları tık tık toplayacağız.
Yani hizmette sınır yok.
Tabii o kaz viyoli olduğu için.
Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bu yumurta dolu olduğu zaman İbo, tamam mı? Etrafı karanlık oluyor. Direkt şöyle yumurtayı görüyoruz.
Şimdi çok yaklaşamıyorum. Şeritleniyor video. Şu ayarda durunca düz gözüküyor.
Şu an ben gayet boş olduğunu görüyorum. Sen görebiliyor musun oradan? Işıktan göremiyorsun, yukarıdan bakınca görüyorum. Ama şöyle düşün. Şimdi hatta burada bir tane kırık yumurtamız var. İbrahim yumurtaları sığdıramayınca kırmaya başlamıştı dostlar geçen günkü videoda. Şöyle bir şey yapacağım. Anlaşılması anlamında.
Evet, şu an yumurtalar biraz daha net gözüktü.
Heh. Bak şimdi görüyor musun yumurtanın boş <laughs> olduğunu? Şimdi burası yumurta dolu olduğunda dostlar ne olacak?
Aynen, ışık yukarı sekmeyeceği için.
Aşağıdaki aşağıdaki ışığı görmeyeceğiz.
Heh, tamam, şu an oldu.
Size şimdi bir demo hazırlamış oldum. Bakın şu şekilde yumurtanın dolusunu boşunu size çok net gösteriyor olacağız.
Heh, tamam. Çok yaklaşınca yine gidiyor.
Olayımız bu. Artık otomatik bir e, döl kontrolü panelimiz var.
Ve de bir kere de bütün yumurtaların kontrolü sağlanacak.
E tabi şöyle düşün. Normal bizim sepetimiz büyük yumurtada seksenlik, o tek sepet. Amerikan yumurtası doksan tane alıyor. Ee, bizim cüce koşinler Japonezlerden yüz kırk beş tane alıyor. yüz kırk beş yumurtayı bir seferde koyacağız buraya.
Buradan almamız otuz saniye boşlarını.
Aynen öyle. Ya zaten normal diğer sistemde de bir sıkıntı yaşamıyorduk verim olarak ama e,
Yok, hani yumurtanın dışarıda durması vesaire bunları etkilemiyordu ama bu bizim iş yükümüzü azaltmak amacıyla.
tabii tek tek şimdi biz arkadaşlar burada Allah izin verirse sekiz on binleri göreceğiz sayenizde.
Aynen.
Ee,
Yumurtaları getireceksiniz, civcivleri çıkartacağız inşallah.
çok da sıcak bir hava var. Şimdi İstanbul'dan <laughs> yeni geldim. Ee, şu an durumlar böyle dostlar.
Işığı söndürüp içindeki sistemi de gösterelim mi? dört tane projektör var sanırım.
Şimdi bunun içine L E D panel yapılacaktı dostlar.
Ha, şöyle.
Baktık ki bu projektörler tam denk geliyor. dört tane sabitlenmiş bir şekilde bunlar. Projektör var. Şu yükseklik ışığın tamamen yayılması, lineer bir şekilde yayılması için hazırlanmış bir yükseklik. Bakın arkadaşlar, boyalı bir alüminyum.
Bilgisayar kasasını andırıyor.
Aynen bilgisayar kasasının aynısı. Şuradaki mesafe bizim, e, direkt biz bunların ölçülerini kendimize göre yaptırdık. Yani özel yapılmış bir imalat bu. Alacağız, sepetimizi koyacağız. Buradan çat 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 seçeceğiz. Durumlar böyle.
Güzel sistem.
Şeyleri de gösterelim.
Malzemeleri de görelim.
Yemlik suluklardan almamışsın abi herhalde.
Yok, onlardan numune almadım. Kalitesi gayet güzeldi.
Ha, tamam.
Sipariş vereceğim. Gelecekler. Şimdi
Tavukçuluk ekipmanları da hazır arkadaşlar. Bakın her şey siparişi verdiğimiz an inşallah gelecek.
evet evet. Şimdi mesela arkadaşlara hem de bilgi olmuş olsun. Şöyle bir
İstersen seni abi böyle alalım. Işık.
ışık bir şey mi yapıyor?
Aynen. Net şekilde görelim.
Güneşi kapat istersen. Şöyle bir montaj şekli var. Şimdi dostlar bu kaç wattmış onu bir söyleyeyim. otuz altı watt. otuz altı wattlık bir armatür bu. Bunu nasıl montajını yapıyoruz? Bunu yapmak isteyenler olacaktır diye anlatıyorum. Hani ne alaka diye düşünenler olabilir. Biz bilgiyi verelim. <laughs> İhtiyacı olan kullansın. Bakın şunun altında şöyle bir kanalı var. Şu parçayı ortadan tek bir dübelle tavana sabitliyoruz. Bir tane daha var bunlar. Bunları tavana sabitledik. Bunlar tavanda duruyor. Ne yapıyoruz? Şu şekilde. Pardon, şu şekilde duruyor tavanda. Bakın şu kanala, şu yok, kanala geçmedi.
Mıknatıslı sanırım.
Bitti. Biz bunları sabitleyeceğiz. Sonra tak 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 armatürleri yerine takacağız. Bunların da bu tarafta şu an vidalı göremiyorum. Ya bu başında ya diğer başında. Ha, buradaymış bakın kablosu. Buradan kablosunu direkt bağlıyoruz. Olayımız bu. Bunları bu şekilde montajını yaptıracağız. Ve işte diğer uzatmadır. Ee, bizim bir dünya prize ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Sigorta kutumuz burada. Buradan alacağız, hatları dağıtacağız. Şu an olayımız o. Şeyi de gösterelim. Şimdi bunlar dome kamera diye geçer arkadaşlar. Neydi? Hikvision marka. Bunun zaten iki tane iyi marka var. İkisinden Vision marka. Dostlar. Bunları da direkt ayarlatıyorsunuz şu cihazı. Bunun işte kapasiteleri değişken. I P kamera almanızın şöyle bir avantajı var. Uzaktan da erişimi var. Statik I P talebinde bulunuyorsunuz internete aldığınızda. Statik I P ile birlikte bakın bu bunun kayıt cihazı. Bunun içinde şu an bizde iki terabaytlık bir hard disk var. iki terabayt hard disk bizim dört kameraya. Biz bunu sekiz kameralık bir sistem aldık. Belki dükkanı büyütürsek daha sonra kullanalım diye. Ee, sekiz kamerada yirmi, yirmi gün. dört kamerada kırk gün kayıt özelliği var. Yani kırk gün kaydediyor kendiliğinden, kırk birinci gün en son günü silerek devam ediyor dostlar. Bu cihaza dediğim gibi modemden direkt bir Ethernet kablosuyla interneti verdiğinizde çok güzel izleyebiliyorsunuz uzaktan. Kamerayı da gösterelim. Şöyle bir kutu açılımı gibi olsun.
Bu arada fiyatlarından da bahsedelim. Arkadaşlar dört kamera artı kayıt cihazı. İçinde iki terabayt hard diski var. I P kameralar. Gece görüş özelliği de var. Bunları farklı sistemde de kullanabiliyorsunuz. Ee, biz alternatif olması anlamında hani başka bir yerde farklı bir şey kullanırsak diye bunu aldık. üç yüz yirmi dört dolar artı K D V. Şu sistem üç yüz yirmi dört dolar artı K D V. Dolar çok arttığı için biraz pahalı oluyor şimdi. Ama şu kameranızı koyduğunuzda inanılmaz bir geniş açıyla her yeri izleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi gece görüş özelliği de var. Hatta bu marka güzel bir markadır. Bakın şöyle şunu duvar direkt tavana yapıştırıyorsunuz. Delik yerleri bile üzerinde belli. Alıyorsunuz, direkt montajını yapıyorsunuz. Bunu da anlatmış olalım. Yani bahsettik ya, pet shop kurmak isteyen dostlar, hani rakip olarak görmüyoruz biz. Sonuçta burada bir sektör. Ee, biz her şeyi bugüne kadar açık açık sizlere sunduk. Bunu da sunmak istiyoruz. Pet shop açmak isteyen dostlarımız bu seride, biz bunları Pet Shop kurulum serisi olarak bu oynatma listesine dahil ediyoruz. Bu seride bütün maliyetleri göreceksiniz. Size açık açık söyleyeceğiz. üç yüz yirmi dört dolar artı K D V şuradaki sistemin fiyatı. Bununla güvenlik kameranızı çözebiliyorsunuz. Burada aldığımız elektrik malzemeleri, armatürler, işte bizim birkaç top kablomuz var. üç çarpı iki buçuk, iki çarpı bir buçuk kablo aydınlatmalar için. İşte data kabloları, diğer işte klemensi, armatürü, kablo kanalı yaklaşık üç bin beş yüz T L'de onlar tuttu arkadaşlar. üç bin beş yüz artı üç bin yüz elli dört lira, bunlar sadece malzemesi. E, altı buçuk yedi bin liraları buranın elektrik, e, malzemesini halletmiş oluyoruz. Burada hız anahtarı da içinde var fanımızın. Onun dışında işte raflarımız gelecek, onlardan bahsedeceğiz. Ee, işte ana kucaklarımız gelecek, ana kucaklarımızdan bahsedeceğiz. İşte havalandırma kanalının fiyatını söylemiş miydik? Söyleyebiliriz.
Yok, söylemedik.
Arkadaşlar havalandırma kanalları toplam kırk metre, üç bin beş yüz metreküp bölü saat, yani saatte üç bin beş yüz metreküp havayı dışarı atacak bir İtalyan fanla birlikte yirmi bin T L'ye şu imalatı yaptırıyoruz. Artı K D V dostlar. Bunlar da, yani bu ürünlerin hepsinde fatura almanız durumundaki faturasız da alamıyoruz bu ürünleri. Hep artı K D V veriyoruz. Bu havalandırma kanallarında malzeme artı işçilik, öyle düşünebilirsiniz. yirmi bin T L'ye böyle bir, e, imalatı yapabilirsiniz.
Yalnız bu fiyat tanıdık işi gibi mi?
Evet, biraz tanıdık işi bunlar. E, ne olur işte siz bunu teklif aldığınızda veya niyeti olan dostlara şöyle bir yardımımıza dokunur. Ararlar bizi, yönlendiririz bizim ekipleri. Çünkü bu ekipler arkadaşlar benim on iki on üç senedir inşaat firmasıyız biz. E, inşaatta çalıştığımız ekipler, e, öyle bir avantajı oluyor. Şimdi neler gelecek? Raflar gelecek, kafesler gelecek, akvaryum seti yapacağız. Bir tane görsel akvaryumumuz olacak. E, Yem, açık yem satacağımız standı kendimiz yapacağız O S B'den. Bunu sizle paylaşacağız. Onun dışında buraya ana kucaklarımız gelecek. Mevcut ana kucaklarımızın kapaklarını değişeceğiz. on beş bölmeli bitirmediğimiz ana kucağı var evde. Buraya gelecek diye bitirmedik. Onu burada yapacağız. Hani güzel bir seri bizi bekliyor. Videolarda bu ara izlenmeler düştü. Havalar ısındı. İnsanlar çok fazla YouTube'da artık gezmiyor. E, ama ilerleyen zamanda da bunlardan insanların faydalanacağını düşünüyorum. Pet shop açmaya kalktığında bir insanlar, e, bu ürünleri işte nasıl yapacaklarını, nereden alacaklarını, kaç paraya alacaklarını öğrenecekler. Tabii ki burada hani yemdir, mamadır, bunların maliyetlerini veremeyiz. Sonuçta bir ticaret yapıyoruz. Bunların ama şöyle düşünebilirsiniz. Kar marjları yüzde yemlerde yaklaşık bir yüzde beş ile yüzde on arasında değişiyor çuval işi. Diğer mamalarda ve diğer ürünlerde de yüzde yirmi yirmi beş arasında değişiyor dostlar. Bunu söyleyebiliriz. Oradan siz kabaca satış fiyatlarından bir maliyet kendinize çıkarabilirsiniz diyelim. Başka ne diyelim?
Daha ne olsun, her şeyi anlattık.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar.
Videomuzu da
Bu ara dediğim gibi gösterimler çok azaldı. Desteklerinizi esirgemeyin.
<laughs> bolca yorum atmayı unutmayalım.
Eyvallah.
Ayrıca Instagram, Facebook ve Whatsap hattımızın bilgileri aşağıda mevcut. Buradan işte yem olur veya ihtiyacınız ne varsa bizlere ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular için de aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Durumlar böyle. Kendinize iyi bakın. Bakın malzemeler geldi. Bunların işçiliği yapılırken de muhtemelen videolara çekeceğiz.
Evet.
Kurulumla ilgili güzel bir seri olarak sizlerle paylaşacağız.
Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Şimdi hocam.